Şu an olduğun kişi değil de bambaşka biri olma ihtimalini düşündün mü? Acaba başka evrenler, başka ihtimaller, başka bizler var mı? Matematik bize her tercihin yeni bir gerçeklik doğurabileceğini fısıldıyor. Mesela bir yol ayrımına geldiğimizde sağdan gittiğimizde bir kaderi, soldan gittiğimizde bambaşka bir kaderi tetiklediğimiz o sonsuz ihtimaller zincirini hepimiz tahmin edebiliyoruz. Bilim buna çoklu evrenler diyor. Bir teori, bir varsayım, bir ihtimal olarak. Ee, İbn Arabi tabii ki asırlar öncesinden bu mantığın manevi zeminini kurmuştu aslında. O fiziksel evrenlerin ötesinde her şeyin asıl kaynağına bakabilen biriydi yani. Ve bu mantığa bir isim vermişti İbn Arabi. A'yân-ı Sâbite, yani sabit hakikatler. Henüz maddeleşmemiş, ete kemiğe bürünmemiş, bu dünyaya gelmemiş ama Allah'ın ilmiyle kuşatılmış sonsuz suretler. Ee, Allah Teala'nın ilmi sonsuzdur değil mi? Eğer sonsuzsa senin sadece şu an yaşadığın bu tek hayatı mı biliyor Hak Teala? Yani Hüseyin, evet Hüseyin ne yapıyorsa Hüseyin odur. Onu o biliyor. Hayır. Ee, olabileceği, seçebileceği, yönetebileceği tüm yolları, tüm halleri, tüm sonları da aynı anda biliyor. Onun katında bu bilgiler sabit. İbn Arabi'ye göre Allah senin her halini biliyor. Hangi kapıya çalsaydın başına ne geleceğini, hangi insandan vazgeçseydin hayatının nasıl şekil alacağını, yani bunların bütün varyasyonlarını biliyor. Onun ilminde senin milyarlarca ihtimalin e, hepsi aynı anda mevcut zaten. Senin milyarlarca ihtimalin onun katın, katında bilgisi mevcut. Bu evren bir kütüphane ise senin adına yazılmış sadece bu kitap yok. Henüz açılmamış tozlu raflarda bekleyen veya başka raflarda okunmaya devam eden sonsuz varyasyonların da var aslında.